Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar böyle örgüden yapmış olduğum bir Barbie giysisi çalışmam var. Yapılışı gayet kolay. Çok kolay bir şekilde yapılıyor. Bunu 3 numara şişle ördüm ve orta kalınlıkta diyebilirim. Evet, orta kalınlıkta bir bebe yünü kullandım. Ortadan birazcık daha ince olabilir. 2,5 ve 3 numarayla örmeye uygun bir ip. Evet, arkası böyle gördüğünüz gibi. Arkada dikişi var. Ve kolsuz, kolları yok. Şöyle bir kolay bir bandana yaptım ona. Bandanasını 28 ilmekten yaptım arkadaşlar. 3 sıra ördüm. 4. sırada kestim. Şuradan da dikişle, ufak bir dikişle tutturdum. Evet, dediğim gibi gayet kolay. Şimdi anlatımına geçebilirim. Bismillah diyerek başlıyorum. Arkadaşlar ben böyle ilmeklerimi önceden hazırladım. 27 ilmekle başlayacağım. Dediğim gibi 3 numara şiş kullandım. Evet, hemen arka yüzüne çeviriyorum örgümü. Evet arkadaşlar, bir sıra düz örüyorum. Evet, en baştaki ilmeklerimi her zaman örmeden alacağım. İlk sırada olduğum için örerek aldım. Bundan sonra örmeden alacağım her zaman. Evet, bu şekilde tamamen düz örgüyle bir sıra öreceğim. Arkadaşlar sıranın sonuna kadar bir sıra tamamen düz ördüm. Şimdi örgümü yine çeviriyorum. Evet, yine örmeden alıyorum ilk ilmeğimi. Yine bir sıra tamamen düz örüyorum. Evet, sıranın sonuna kadar yine düz öreceğim. Arkadaşlar sıranın sonuna kadar düz örgüyle ördüm. Böylece iki sıra örgüm oldu. Gördüğünüz gibi haroşa örgüm oluşuyor. Evet, şimdi üçüncü sıraya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırada arttırmaları var. Şöyle 3 ilmek örüyorum. 3 ilmek ördüm. Şimdi bir ilmek dolayıp arttırıyorum. Tekrar 3 ilmek örüyorum. 2 3. Tekrar bir dolayıp arttırıyorum. Yine 3 ilmek. Yine bir doluyorum. Bu şekilde üçer üçer ilmeklerin aralarına bir dolama yaparak arttırıyorum.
Evet, son kez arttırmasını yapıyorum. 3 ilmeğim kalıyor. 3 ilmeğimi de örerek bitiriyorum. Evet arkadaşlar, hemen ilmekleri sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 35 ilmeğim olmuş. Yani 27 ilmekle başlamıştım. 35 ilmeğim olmuş. Arkadaşlar çeviriyorum tekrar örgümü. Böylece 3. sırayı da örmüş olduk. Şimdi ilk ilmeğimi yine örmüyorum. Tekrar düz örgüyle örüyorum. Her çevirdiğimde düz örgüyle örüyorum arkadaşlar. Böylece haroşa örgümüz oluşuyor. Bakın burada arttırmış olduğum ilmeğim var. Bunu normal ilmek örer gibi, yani normal bir ilmek örer gibi şöyle alıyorum. Ve düz örgüyle örüyorum. Bakın ajur oluşmuyor böylece. Yine düz örgüyle devam ediyorum. Evet, yine bakın burada bir arttırdığım ilmek var. Aynı şekilde böyle alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ajur oluşmuyor bu şekilde örünce. Evet, yine arttırdığım ilmeğe geldim. Yani buradaki boşluğa batarak ilmek almıyorum. Bu şekilde almıyorum. O zaman ajur oluşuyor bakın. Evet, bu şekilde almıyorum. Şöyle alıyorum bakın. İlmeğin içinden girerek alıyorum. Böyle alıyorum. Evet. Bu şekilde örelim sıranın sonuna kadar. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim yine. Dördüncü sırayı örmüş oldum. Tamamı 6 sıra olacak. Yani bunun üzerine 2 sıra daha haroşa öreceğim. 6 sırayı tamamlamış olacağım. Tamamlayıp devam edelim. Haroşa örgüsünü tamamladım. Tamamı 6 sıra oldu. Yani ilmeklerin üzerine 6 sıra haroşa örmüş oldum. Şimdi bu sırada arkadaşlar kol kesimi var. Bakın gördüğünüz gibi kol evini yapacağız. Şuradaki ilmekleri keserek bu taraftan da var. Evet arkadaşlar, örgümü çeviriyorum yine her zamanki gibi. Evet. Şimdi bir oldu bu. Örmeden aldığım ilmekle birlikte sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 6 ilmek örüyorum arkadaşlar. Düz örgüyle ördüm. Şimdi 2 ilmek bir alıyorum. Gördüğünüz gibi sıradaki 2 ilmeği ikisini bir alıyorum. Tekrar bu tarafa aktarıyorum. Yine ikisini bir alıyorum. Yine bu tarafa aktarıyorum.
Yine sıradaki 2 ilmeği ikisini bir alıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde 6 ilmek keseceğiz. Devam ediyorum. 5, 6. ilmeği de kestim. Evet, şimdi devam ediyorum. 1, bu tek ilmekle birlikte sayıyorum şimdi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. ilmeğimi de ördükten sonra yine bunları düz örgüyle ördüm. Şimdi yine aynı şekilde 6 ilmek keseceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 6 ilmek oldu arkadaşlar. Şimdi yine düz örgüyle devam ediyorum. Kalan ilmeklerimi de öreceğim. Evet, bunu da örmüş olduğum için alıyorum bu tarafa tekrardan. 2, 3, 4, 5, 6, 6 ilmeğimi de düz ördüm. Evet, gördüğünüz gibi iki tane kol evim oldu. Arkadaşlar bu sırada da evet kestiğim ilmeklere kadar gidiyorum. Evet, bakın geldim. Şimdi buraya ilmek ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bakın, şu şekilde tutuyorum ipimi. Şöyle bir çeviriyorum. Tekrar bir daha çeviriyorum. Şimdi şişime alıyorum bunu, ilmeğimi. Çekince bakın bir ilmeğim oldu. Yine bu şekilde tutup bir çeviriyorum. Sonra bir kez daha çeviriyorum. İki kez çevirdikten sonra şişime alıyorum ilmeğimi. Evet, 2 oldu. Evet, üçüncü ilmeğimi de alıyorum arkadaşlar. Şimdi 3 ilmeğimi ekledim. Devam edebilirim. Evet, düz örgüyle devam ediyorum. Evet, şimdi diğer kol evine geldim. Buraya da aynı şekilde 3 ilmek ekliyorum. Evet arkadaşlar, 3 ilmeğimi ekledim. Yine devam ediyorum düz örgüyle. Kalan ilmeklerimi örüyorum.
Evet. Evet, şimdi arkadaşlar arka yüzüne çevirdim. Burada şöyle göstereyim hemen. Buraya kadar hep düz örgüyle örüyordum. Haroşa örgü oluşması için. Şimdi arkadaşlar burası gördüğünüz gibi düz örgü, haroşa değil. Düz örgü olduğu için şimdi ben arka yüzündeyim. O yüzden de ters örgüyle öreceğim. Ters örgüyle devam ediyorum yani bu sırada. Evet arkadaşlar, bu ilmekleri de aynı şekilde normal ilmek gibi alıp örüyorum. Ters örgüyle. Ters örgüyle devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi yine ön yüzüne çeviriyorum örgümü. Evet, iki sıra örmüş oldum düz örgüyle, bakın. İki sıra örmüş oldum. Tamamı 9 sıra olacak. Yani bunun üzerine 7 sıra daha düz örgüyle öreceğim. Hemen başlayayım. Arkadaşlar böyle düz örgüyle devam edeceğim. Evet. Bu şekilde 7 sıra daha öreceğim. Yani 2 sırasını ördüm. 7 daha öreceğim. 9 sıra olacak tamamı. Devam edelim. Evet arkadaşlar, 9 sıra demiştim ama 10 sıra olması gerekiyormuş. Özür diliyorum sizden. Yanlış saymışım çünkü. 10 sıra ördükten sonra böyle benim gibi ön yüzünde olmanız gerekiyor. Ben şimdi ön yüzündeyim. Burada eksiltmeleri var. Bel kısmındayım yani. Burada eksiltmelerini yapacağım. Arkadaşlar evet. 3 ilmek örüyorum. Bu 1, 2, 3 ilmek ördüm. Şimdi bakın sıradaki 2 ilmeği ikisini bir alıyorum. Bir eksiltiyorum. Evet, şimdi 6 ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Evet, yine sıradaki 2 ilmeği ikisini bir alıyorum. Bir ilmek daha eksilttim. Arkadaşlar 3 ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Yine 2 ilmek bir alıyorum.
Evet, şimdi yine 6 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, yine 2 ilmek alarak dördüncü eksiltmemi yaptım. Şimdi kalan 3 ilmeğimi örerek sırayı tamamlıyorum arkadaşlar. Arka yüzüne çeviriyorum. Evet arkadaşlar, arka yüzüne çevirdim. Burada da yine bir sıra ters öreceğim. Sıranın sonuna kadar tamamen ters öreceğim böyle. Evet, sırayı tamamlayıp devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sonuna kadar ördüm sırayı. Yine ön yüzüne çeviriyorum. Bu sırada yine aynı noktalarda eksiltmelerini yapacağım. Evet, düz örgüyle devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bu bakın ikili aldığım ilmeğe gelince, yani 3 ilmek ördüm. Tekrar bir eksiltme yapıyorum. İkisini bir alarak. Evet arkadaşlar, yine diğer eksiltme yaptığım noktaya kadar gidiyorum. Düz örgüyle. Evet arkadaşlar, yine eksiltme yaptığım noktaya geldim. Fakat bir tane fazla örmüşüm. Yani şu eksilttiğim ilmekten, yani şu ikili aldığım ilmekten sonra 4 ilmek ördüm. Şimdi tekrar ikili alıyorum. Arkadaşlar yine 1, 2, 3 ilmek örüyorum. Bakın yine ikili aldığım ilmek. Bunu da yine hemen yanındaki ilmekle birlikte alıyorum. Arkadaşlar devam ediyorum örmeye. Evet. Bir tane daha öreyim. Evet. Yine ikili aldığım ilmek bakın burada. Hemen önündeki ilmekle birlikte alıyorum ki 3 ilmeğim kalsın arkasında yine. Bakın 3 ilmeğim kaldı. Yine düz örgüyle sırayı tamamlıyorum. Evet. Bundan sonra yine düz örgülerim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu eksiltme yaptığım bu iki sıranın üzerine 5 sıra daha öreceğim düz örgüyle. 5 sıra ördükten sonra bu sefer de arttırmalarım var. Çünkü böyle etek kısmında genişleme var gördüğünüz gibi. O yüzden de burada arttırmalar yapıyorum. Şimdi hiçbir işlem yapmadan 5 sıra örelim dümdüz. Devam edelim. 5 sırayı ördüm. Şimdi yine ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzündeyim. Arkadaşlar tekrar düz örgüyle örüyorum. 3 ilmek.
3 ilmek ördüm. Şimdi arttırmak için hemen şu altındaki, bakın bu ilmeğin altındaki boşluğa batıyorum. Yani bir alt sıradaki ilmeğe batmış oluyorum böylece. Altındaki boşluğa batıp buradan bir ilmek çıkartıyorum. İlmeği de örüyorum. Evet, bir tane çiftli ilmeğim oldu. Bir ilmek arttırmış oldum böylece. Bir ilmekten iki ilmek çıkarmış oldum. Evet, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Evet, aynı şekilde bu ilmeğe de aynı şeyi uyguluyorum. Altındaki boşluğa batarak bir ilmek çıkartıyorum. İlmeği de örüyorum. Evet, yine bir ilmek arttırmış oldum. Arkadaşlar, 3 ilmek örüyorum. Evet, sıradaki ilmeğe de aynı şeyi uygulayarak burayı da çiftli bir ilmek yapıyorum. Yani bir ilmek arttırmış oluyorum. İlmeği de ördüm. Evet, 3 ilmek ördüm, bir arttırdım. 4 ilmek ördüm, bir arttırdım. 3 ilmek ördüm, bir arttırdım. Tekrar 4 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, sıradaki ilmeğe de aynı şekilde bir arttırma yapıyorum gene. Evet, 3 ilmeğim kaldı. Onları da örerek sırayı tamamlıyorum. Evet, 3, 4, 3, 4, 3 bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, bunu 4 sırada tekrarlayacağım. Aynı şekilde. Şimdi arka yüzünü çevirip bir sıra ters öreceğim. Arkadaşlar, arka yüzündeki sırasını ördüm. Tekrar ön yüzüne çeviriyorum. Evet, bu sırada da yine arttırmaları var. 4 sırada tekrarlayacağız. Arkadaşlar, evet, yine düz örgüyle devam ediyorum. Evet, yine çiftli ilmeğime geldim. 3 ilmek ördüm. Evet, bakın bu ikili ilmeğin, çiftli yaptığım ilmeğin, yani arttırdığım ilmeğin. Yine aynı şekilde altındaki boşluğa batıyorum. Evet, bir ilmek çıkartıyorum. İlmeği de örüyorum. Evet, devam ediyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm arkadaşlar. Evet, yine bakın burada ikili ilmeğim var. Bunun da ilkini örüyorum. İkinci ilmeğe aynı şeyi uyguluyorum. Altındaki boşluğa batarak bir ilmek çıkartıyorum. İlmeği de örüyorum. Bunun Burada ilk ilmekte yapmıştım. Burada ikinci ilmekte yaptım. Çünkü bu iki ilmek ortadaki ilmekler. Ortaya yakın olan ilmeklere yapıyoruz. Burada da kenara yakın olan ilmeklere yapacağız. Yani her zaman 3 ilmek örerek dördüncü ilmeğin üzerine bir arttırma yapacağım. Burada da ortaya yakın, birbirine yakın olan ilmekleri seçeceğim. Yani aralarında her zaman 3 ilmek olacak. Şimdi bir çiftli yaptım. Yani arttırdım. Yine 3 ilmek örüyorum. 2, 3 ilmek. Bakın yine arttırdığım ilmek. Buna da arttırma yapıyorum yine. Evet, ikinci ilmeğini de düz örgüyle örüyorum arkadaşlar. Evet, diğer arttırma noktasına kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, yine geldim. Evet, bunun da yine aynı şekilde kenara yakın olan, yani şu kenara yakın olan ilmeği seçiyorum. İlmeği de örüyorum. Evet, yine 3 ilmeğim kalacak. Bu şekilde ayarlayalım lütfen. Çünkü bunu 4 sırada yapacağımız için ben hepsini göstermeyeceğim. Bu şekilde izah ediyorum. Böyle 4 sırayı örelim, devam edelim. Arkadaşlar 4 sıradaki arttırmalarını bitirdim, tamamladım. Şimdi 37 ilmeğim oldu. İlmek sayısı 37 oldu yani. Arka yüzündeki sırasını örmedim. Şimdi öreceğim. Çünkü burayı düz öreceğim arkadaşlar. Ters örmeyeceğim. Buradaki haroşalara başlıyorum. Etek ucundaki haroşalara. O yüzden düz örgüyle örüyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu sırayı tamamen düz öreceğim. Arkadaşlar sıranın sonuna kadar düz örgüyle ördüm. Evet, örgümü tekrar ön yüzüne çeviriyorum. Burada da yine bir sıra düz öreceğim. Toplamda haroşa örgüm 4 sıra olacak. Birinci sırasını örmüş oldum şimdi. Yani 3 sıra daha öreceğim. Sonra kesimini yapacağım. Evet, 4 sıra haroşa örgüsünü de ördüm arkadaşlar. Şimdi arka yüzüne çeviriyorum. Arka yüzündeyim. Evet, burada kesimini yapacağım. İlmekleri ikişer ikişer alarak kesiyorum. Bu tarafa aktarıyorum. Yine ikili alıyorum. Yine bu tarafa aktarıyorum. Evet, böyle ikili ikili alarak bütün sırayı keseceğim arkadaşlar. Evet, tamamlayıp devam edelim. Evet, sıranın sonuna kadar bütün ilmekleri kestim, bitirdim. İpi çıkartmıyorum arkadaşlar. Buradan kenar dikişini bununla yapacağım. Dilerseniz normal dikiş ipliğiyle de bu kenarını dikebilirsiniz iğne iplik kullanarak. Benim böyle kolayıma geldiği için bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu en uçtaki ilmekle buradan batarak bir ilmek çıkartıyorum. Buradan da çıkartıyorum. Sırasıyla bütün ilmeklerden alıyorum arkadaşlar böyle.
Evet, bakın sıradaki ilmek. Aynı şekilde karşı taraftan da alıyorum. Buradan da çıkartıyorum. Yine sıradaki ilmeğe batıyorum. Karşı taraftan da sıradaki ilmeğe batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. O ilmeği buradan da çıkartıyorum. Buradan da. Evet, bu şekilde bütün kenarı dikeceğim arkadaşlar. Buradaki ipliği kesip çıkartacağım. Sona kadar gidelim. Evet, sonuna kadar geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok düzgün bir dikiş oluyor. Şimdi ipi kesip çıkartabilirim. Evet, iplerin uçlarını bu şekilde ilmeklerin içlerinden geçirerek böyle gizleyelim arkadaşlar. Evet, biraz kısaltabilirim. Evet, böyle içeride kalsın. Giysinin iç kısmında kalsın. Bunu da aynı şekilde yapalım. Evet, giysimi ön yüzüne çeviriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giysimin yapılışı bu şekilde oluyor. Bu kadar yani anlatımı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin. Her zamanki gibi değerli desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri de açarsanız bütün yaptığım çalışmalardan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.